Bugün incelememize farklı bir şekilde başlıyoruz. Zira İtalya'da çektiğimiz videonun bir kısmı sevgili patronumuz Cihangir tarafından silindi. Ama korkmayın. Asıl önemli yer olan sürüş kısmında kanlı canlı bir şekilde sizlerle birlikteyim. Oh, İtalya'da da çok trafik var. Mamma mia. Tarraco'nun ismi birçok potansiyel isim arasından oylamayla seçildi. Bu oylama öncesinde yaptığımız haberi ve özellikle de Tarraco ile ilgili yorumlarımızı sitemizde bulabilirsiniz. Araç Seat'ın en büyük SUV modeli. Aynı zamanda markanın yeni yüzünü taşıyan ilk otomobil. Bu yüzde inceltilmiş dik bir ön panjur ve LED farların yanında yuvarlak sis farları da bulunuyor. Yan bölümde tipik bir Volkswagen grubu otomobili olduğunu belli eden Tarraco'nun derin karakter çizgisi ve 20 inç çaplı jantları dikkat çekici. D sütunuysa kardeşleri Skoda Kodiaq ve Volkswagen Tiguan Allspace'te olduğundan daha kalın. Arka bölümü dinamik görünen araçta LED stopların bagaj kapağı boyunca uzanan ince bir çıtayla birleştirildiği görülebiliyor. Sahte egzoz çıkışları da tamponun altında bizleri bekliyor. 7 kişilik bir araç olan Tarraco'nun bütün koltukları kullanımdayken bagaj hacmi çok etkileyici değil. Fakat bagaj perdesinin zemin altına saklanabiliyor olması olumlu. Ufak tefek cepler ve 12 volt soketine ev sahipliği yapan bu kısımdan 5 koltuğu birden katlamak mümkün. Hatta daha da büyük hacim isterseniz ön yolcu koltuğu da ileriye doğru katlanabiliyor. İleri geri kayabilen ve sırtlık açısı ayarlanabilen ikinci koltuk sırasında geniş diz ve baş mesafesi sunan aracımızda arka koltuk ısıtması, bu bölüm için USB portu, havalandırma ızgaraları ve hava sıcaklığı kontrol düğmeleri bulunuyordu. Ayrıca açılabilir panoramik cam tavanda iç mekanın daha da ferah olmasını sağlamıştı. Kumaş, deri ve alkantara'nın ilginç bir karışımıyla kaplanan koltukları şık duran Tarraco'nun ön bölümünde ise dijital gösterge paneli dışında her şey diğer Seat modellerinden de tanıdık. O nedenle isterseniz lafı daha fazla uzatmadan sürüşe geçelim. Evet, hadi bakalım aracımızı çalıştıralım. DSG'miz var tabii ki. Şaşırmadık. Yol modunu aldık demiştik. Eko moduna mı alsak? Yok, yol modunda dursun ya. Şuradan çıkalım bakalım. Bu arada aracımızda 2 litre hacimli turbo dizel motor var. 190 beygir gücünde ve 4 tekerlekten çekiş sistemimiz mevcut. Önümüzde de yeni Mazda 3 var bu arada. Yeni Mazda 3 hatchback. Arkasını çok beğenemiyorum ya, özellikle C sütununu. Biraz kalın yapmışlar gibi. Evet, yayalara yol veriyoruz tabii ki. Bu arada yeterince sessiz bence. 2 litre hacimli turbo dizel motor. 190 beygir gücü var. Yeterince de güçlü. Evet, kullanımı zaten Standart Volkswagen grubu SUV'leri gibi. Kolay yani. Direksiyon yumuşak. Bu arada bakayım, yumuşak plastikler var. Evet. Ha, ortada sertleşiyor. Ki arka kapıların her tarafı sert plastik bu arada. Onu söylemeyi unutmuştum. Hemen söyleyeyim. Bu koyu ahşap görünümlü kaplamalar güzel. Hoşuma gitti. Evet. Genel olarak güzel bir araç ya. Ferah. Kodiaq'ın biraz daha sportif görünümlüsü diyebiliriz kendisine. Şöyle bir basalım. Oho! Bayağı iyi yürüyor ya. Arkadaşlar güç güzel bir şey. <laughs> 190 beygir. Aynalar tipik böyle Seat Leon aynaları. Ama güzel. Görünüyor arkası. Hiçbir sorun yok. Sanki olduğundan küçükmüş gibi araç ya. Benim oturma pozisyonumdan mı acaba? Ama hoşuma gitti. Vallahi bravo Seat'a. Ses izolasyonlar <laughs> fena değil dedim. Motor sesi, motor çok gürültülü değil dedim ama yani devirlenince hafiften gürültülü olmaya başlıyor, öyle <laughs> diyebilirim size. Vallahi gayet güzel. Hani öyle heyecan verici bir araç değil tabii ki ama 7 kişilik bir SUV'den zaten genelde heyecan aramıyor insanlar. Günlük ihtiyaçların tamamını karşılayabilecek konumda. Tabii 2 litre hacimli turbo dizel Türkiye için zor ama yani ne yapalım? Buralarda böyle. Ucuz araç bu. Ha, bu arada Mazda 3'ü de yakaladık önümüzde. O da sağa dönecek.
When everything ends, it's a brand new start. Baby, there's no plan for the wicked. Darker are the days for the bitter ones. Baby, I'm just happy to be with ya. In our kingdom, kings fall, dropping like little flies.
Evet, bir basalım. Düz yol bulduk. Spor modda değiliz tabii. Bir spor modu alalım. Vites geçişleri bayağı bir yumuşak geldi çünkü bana. Biraz daha sert geçsin. Hatta yavaşlayalım şöyle. Oo, direksiyon arkasında pedallarımız da var. Oo. Oo, güzel geçiyor. Güzel geçiyor vitesler. Bayağı hızlı geçiyor. Bayağı hızlı geçiyor. Bravo. Bak güzel ayarlamışlar. Hakikaten sportif moddaysanız hızlı geçiyor vitesler. Sportif modda değilseniz yumuşacık böyle tam otomatik şanzımandaymışsınız gibi geçiyor. Güzel. Sesi de fena değil ya. <laughs> Yani sportif kullanıyorsanız eğer gayet güzel sesi. Karşıdan araç geliyor, onu bekliyoruz gelmesine. Start stopumuz da var. İyi donanım. Sevdim vallahi ya. 2 litre turbo benzinli versiyonunu bir denemek isterdim bunun. Bayağı zevklidir kullanımı büyük ihtimalle. Hakikaten roket gibi değiştiriyor ya vitesleri.
Bir de hem yukarı hem aşağı, ikisi de güzel. Spor mod, canımsın. Şöyle ayarlayalım çerçevesiz aynamızı. Ne kadar yaktığını söyleyemeyeceğim size. Çok yakıyormuş gibi görünüyor çünkü şu anda. Ya dur kalk yapıyoruz ya gaza basıyoruz çünkü. Yani araç için sonuçta mantıklı bir veri değil şu anda elde edeceğimiz. Oh, start stop hemen devreye giriyor yalnız. Güzel hızlanıyor ya. <laughs> Yürü, yürü oğlum. 50 diyor, herkes 120 ile gidiyor. Şöyle bir tutuşuna bakalım. Güzel. Tabii şunları da söylemek lazım. Pirelli Scorpion Zero lastiklerimiz var ve kuru yolda gidiyoruz şu anda. Bütün hafta sonu yağmur yağdı ama şu anda yollar kuru ilginç bir şekilde. Aa, çok ilginç bir kuş geçti karşıdan karşıya. Koşarak. Roadrunner sanırsam. Oh! Güzel dönüyor vallahi. Böyle gövde salınımı hiç rahatsız edici değil. Hatta bayağı söylüyor size ne yapıyorsunuz diye. Bak kopacak hafiften, hazır ol diyor. Direksiyon ama biraz daha sert olsa güzel olurdu. Ama tabii yani aile aracı sonuçta bu. Maserati geldi bir tane. O da test aracı. Bu arada çok düzgün yollarda gitmediğimiz de oluyor. Ve görüyorsunuzdur şu arkadaki kameradan. Bozuk yollara da girdik ve 20 inç çaplı olmasına rağmen jantlarımız öyle aman aman bir konforsuzluk yok içeride. Yanlış yerden döndük galiba.
There is no goal for the longing heart. Just another day to be with ya.
Navigasyonu öne de aktarabiliyoruz bu arada. Güzel.
In our kingdom, kings fall, dropping like little.
Bir de fren testi yapalım. Temellerinde bir Alman var nasıl olsa. Onun için frenler güzel. Bu arada manuel modda kullandığınızda yine o kadar sert değil geçişler. Ama manuel kullandığınızda, yani direksiyonun arkasındaki kulakçıkları kullandığınızda güzel geçiyor. Hızlı hızlı geçiyor.
With me. Baby, there's no plan for the wicked.
Şeritte kalma uyarısı da var bu arada aracımızda. 7 ileri vitesli DSG var. Bir de onu da söyleyeyim. 6 ileri mi diye soranlarınız olabilir çünkü. 7 ileri vitesli DSG var araçta.
Ones. Baby, I'm just happy to be with ya.
Ön arka ve yan park sensörleriniz de var. Bu da güzel. Geri görüş kameranız tabii ki var.
Baby, there's no plan for the wicked. There's no goal.
Evet, bu trafik demek oluyor ki aracı biraz sonra teslim edeceğim. Onun için kapanışımızı burada yapalım isterseniz. Dışarısı serin, burası sıcacık. Koltuk ısıtıcımı da açayım, biraz şımartayım kendimi. Eğer aracın Türkiye'de piyasaya sunulmasından önce çektiğim bu neden almalımsıyı beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın lütfen. Ayrıca zaten kanalımıza artık abonesinizdir diye düşünüyorum. Beğendiyseniz paylaşmayı da unutmayın videoyu. Hepinize iyi sürüşler diliyorum.
Baby, there's no plan for the wicked. Darker are the days for the bitter ones. Baby, I'm just happy to be with ya.